Limbo. Ben Dante Alighieri. Kendi ruhumun derinliklerinde kaybolmuş, bir gece vakti karanlık bir ormanda yolumu yitirdiğimde o rehber bana uzandı. Vergilius. Pagan çağının en büyük şairlerinden biri ama aynı zamanda cehennemin derinliklerini bilen bilge bir yol göstericiydi. Onunla birlikte ölülerin diyarına adım attığımda, cehennemin yedi katına varmadan önce bir eşikte durduk. İşte burasıydı. Limbo. Burada ne çığlıklar yükseliyordu, ne de alevlerin uğultusu yankılanıyordu. Ne bir öfke, ne de acının koyu yankıları. Ama derinlerde belirsiz bir keder, soluk bir hüzün geziniyordu. Burası sonsuz bir kaybolmuşluk içindeki ruhların asla ulaşamayacakları bir ışığa özlem duydukları yerdi. Vergilius bana döndü. Gözleri alışılmadık bir sessizliği yansıtıyordu. Buradayız Dante. Limbo'dayız. Burada bulunanlar günahlarından ötürü lanetlenmediler. Ama cennete de kabul edilmediler. Burada yalnızca gölgeler vardır. Ve onların en büyük azabı Tanrı'nın yüzünü asla göremeyecek olmalarıdır. Gözlerim bu loş topraklarda gezindiğinde pek çok gölge gördüm. Birçokları yürüyordu. Bazıları oturmuş, sonsuz düşünceler içinde kaybolmuştu. Ama hemen anladım ki bu ruhlar sıradan değildi. Onlar orada kimleri gördüm bilir misiniz? Sokrates, Platon, Aristoteles, Homeros, Ovidius, Horatius ve belki de Vergilius'un kendisi. İnsan aklının en büyük ışıkları burada toplanmıştı. Ama işte trajedi buydu. Akıl tek başına cennete götürmeye yetmezdi. Vergilius devam etti. Bizler erdemliydik ama kurtuluş yolunu bilmeden yaşadık. Tanrı'nın yolunu göremeden göçtük bu dünyadan. Bizim en büyük cezamız budur Dante. Cehennem azabı çekmeyiz ama asla kurtulamayız da. Ebediyen burada olacağız. Ebediyen Tanrı'nın ışığını özleyeceğiz. Ama asla ona ulaşamayacağız. Ve ben kalbimin derinliklerinde bir sızı hissettim. Çünkü önümde insan aklının en büyük dehaları duruyordu ve yine de bu dehalar sonsuz bir hüsranın içine kendilerini mahkum etmişlerdi ya da mahkum edilmişlerdi. Eğer cehennemin diğer çemberlerinde feryatlar yankılanıyorsa, Limbo'da bir boşluk hüküm sürüyordu.
Gökyüzü griydi. Güneş hiçbir zaman doğmazdı. Bir ışık vardı. Ama bu ışık aydınlatmıyordu. Bir rüzgar vardı ama hiçbir yere sürüklemiyordu. Burası bir adım ötesinde kurtuluş varmış gibi duran ama asla oraya ulaşılamayan bir diyardı. Burada ne zaman akıyordu ne de umut vardı. Ve belki de Limbo'nun en büyük azabı buydu. Burada kalanlar asla bir sona ulaşamayan ve bir bekleyişin içinde tükenip giden ruhlardı. Vergilius bana baktı ve hafifçe iç geçirdi. Burada yalnızca bir kez bir kurtuluş oldu. O da Mesih'in yer altına indiği zamandı. O gün Adem, Nuh, Musa, Davut ve birçok peygamber buradan alındı ve cennete taşındı. Ama biz geride kaldık. Bizim için kurtuluş hiç yoktu ve hiç gelmeyecekti. Bu sözler kalbime saplanan bir bıçak gibi orada öylece kaldı. Bir insan sonsuz bir bekleyiş içinde nasıl var olabilirdi? Bir insan, bir ruh hiçbir zaman gerçekleşmeyecek bir umudu nasıl yüreğinde taşıyabilirdi? Ve ben düşündüm, gerçek cehennem alevler içinde yanmak mıydı, yoksa sonsuz bir özlem içinde beklemek mi? Limbo bir gözyaşı gibi sessiz ama ebediyen kalpte taşınacak bir yükten başka neydi? Ben Dante. O gün Limbo'yu geçerken buradaki ruhları ardımda bıraktım. Ama onların hüznü, onların sessiz özlemi, onların hiç bitmeyecek olan bekleyişi, bütün bunlar içimde bir iz bıraktı. Ve şimdi arkamı dönüp geriye baktığımda hala o belirsiz diyarı görüyorum. O gri gökyüzünü, asla tam olarak var olamayan ışığı, asla tamamlanamayacak bir umudu taşıyan ruhları. Limbo cehennemin en sessiz çemberiydi ama belki de en ağır olanıydı. Çünkü burada azap alevlerle değil, umutla cezalandırılıyordu.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.